Ya sabah şu oldu. yirmi derece, yirmi derece, yirmi derece, yirmi derece. Mesela onda atıyorum otuz derece, yirmide elli derece. Sen mesela işlerin üzerinde orada sabitlemeyecek. Proses parametresi. on ikide olmalı.
Yok doğru.
Böyle bu işler.
Tamam.
Peki, öğrenci öğrenme. Neyse, kolay gelsin.
Estağfurullah. Durum böyle.
Tamam.
Yani kabloyu gösterir.
Oldu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Telefonu
Ya.
Ahmet Beylerden iletişim bilgilerimi alabilirsiniz. Ne zaman isterseniz kontak kurabilirsiniz efendim.
ha, tamam. Şeyden alırım.
Tamamdır.
Tabii tabii. Ne?
Ben yeter falan dediler.
Bu işleri yaparız ya.
Ya bazı zaman abi öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki net söylüyorum sana, ma- makine bizden daha iyi tanıyor bazen operatör abi. Sürekli kullandığı için
Evet, şimdi sürekli kullandığımız zaman buna adapte olabiliyoruz.
bazen biz bile bir şey öğreniyoruz abi.
Tabii.
Yani o bize farklı bir şey söylüyor. Bak diyor böyle şöyle diyor daha iyi diyor. Bir bakıyoruz gerçekten düşünmediğimiz bir şeyde makine o özelliği bile yapabiliyor yani abi.
Evet. Şimdi yeni olduğu için biz ancak şey yapmaya çalışıyoruz.
Nasıl elektrik
Tabii ki biz tabii evet.
Ya zaten alıştıkça hayat abi daha da şey olacak.
Gerekli üretiminde kabloyu burada yapacağız. Üretime destek veriyor.
Şu anda çok hızlı basıyor değil mi abi? Yaklaşık olarak
Evet. Hemen hemen şu şunu evet.
bir iki saniyelerde basıyor galiba. Şey, her bir lotunu yani.
Evet, çünkü yani düşün bizim bunu kırk altı saniye sürüyor yani kırk altı saniye rahat, o çok aşırı.
Sizin prosesinizi rahatlattı değil mi Hayat abi? Normalde çalışan.
Öbüründe daha çoktu zamanımız tabii.
Tabii karışımlar, temizlemeler vesaire.
Taktırabiliyoruz. Siyah kapaklar, alt kapaklar. İnjekten çıkarma, çıkmaz mı?
Ama ama onlar lazerde yazı yazılıyor onlara.
Tamam, yazıyı yazı, yazdırdıktan sonra bu şekilde kablo zaten orada bloklanıyor. Al abi tak, suyunu geliyor tak, çevir, bunları da tak.
Onu yapabilirler mi?
Yaparlar yapmaya da biz götürebiliriz. Buradan injekten çıkarma abi. Kamyon.